Cenab-ı Allah diyor ki ben işte her şeyi yarattım diyor ya. Biz yarattık diyor.
Evet.
Bu biz derken neyi kastediyor? Bu
Evet abi, e, Kur'an-ı Kerim'de nahnu tabiri meşhurdur. Biz inna nahnu nezelne zikir, inna nahnu nezelne zikir ve inna lehu lehafizun.
neden bahsediyor ama? Evet.
Kur'an'ı biz indirdik ve onu koruyanlar da biziz. E, nahnu inna biz demek. E, buradaki biz çoğul ifade etmez. Türkçedeki siz gibi. Mesela siz tekilsiniz. Ben size sen değil siz diyorum. Halbuki siz Türkçe'de sen ve siz, yani çoğul ifade ediyor. Ama edebi sanatta yani değer ifade etmesi için bir kişiye siz denilir. Kur'an dilinde de Arapça dilinde de edebi sanatta da tazim ifade etmesi için yani biz tabiri ben yerine biz tabiri kullanılır. Allah Azze ve Celle sadece gazap anlarında seuazzibuhu, onu azap edeceğim. Yani böyle e, artık ciddi olan azap etme yerlerinde tekil, tekil tabiri kullanmış. Ama genel olarak biz tabiri kullanıyor. Yani bu da yani dedim ya edebi sanatta saygı ve tazim ifadesidir, değer ifadesidir. Yoksa çoğul ifadesi değildir. Yani e, bu bilindiği için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde müşrikler, e, puta tapanlar, Yahudiler, Hristiyanlar biz kelimesinin çoğul ifade etmediğini biliyorlar. Yani sadece Arapçayı bilmeyenler, Arapça değil, Türkçeyi bilen de bunu bilir yani. Edebiyat hocasından sorsan biz çoğul ifade etmez. Yani biz buradan ders aktardığımızda kardeşler bizi iyi dinleyin. Kaç kişiyiz kardeşler? Benim değil mi? Ders aktardığımızda kardeşler sizden ricamız bizi iyi dinleyin. Ama kürsüde kaç kişi var? Bir kişi var kardeşler. Biz yani tekil ifadesidir ama bazen egoizmi ortadan kaldırmak için, bazen saygıyı ifade etmek için, değer ifade etmesi için Arapçada da Türkçe'de de biz tabiri kullanılır, siz tabiri kullanılır. Hatta bazen bir adama sen dediğin vakit hayırdır kardeş biz arkadaş mıyız sen bana sen diyorsun. Siz de şimdi ben ona desem yahu sen tekil demek, siz çoğul demek. Sen de bir kişi olduğun için sana ne dedim? Sen dedim. Ee, kimse bunu kabullenmez. Siz ister, siz saygı ifadesidir. Vallahu alem ve alem.